Sports Digital ekranlarından herkese merhaba. UEFA Avrupa Ligi'nde grup kuralları çekildi ve Fenerbahçe'nin rakipleri de belli oldu. B grubunda mücadele edecek Sarı lacivertli ekip Rennes, AEK Larnaca ve Dinamo Kiev takımlarıyla eşleşti. Biz de kısaca rakiplerimizi tanıyalım formatı eşliğinde Fenerbahçe'nin rakiplerini değerlendiriyor olacağız. Fenerbahçe için UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde Dinamo Kiev ile başlayan eleme süreci, ardından Slovacko ve yine ardından Avusturya Wien eşleşmesi sonucunda UEFA Avrupa Ligi gruplarına taşınmıştı ve dilerseniz buradan da hemen Rennes takımını değerlendirerek geçelim. Son dönemde Avrupa'nın en gözde takımlarından bir tanesi Fransız ekibi. Yetiştiriciliğiyle özellikle fazlasıyla gündemde olan bir ekip. Geçen yıl Fransa Ligi'nde 82 golle Paris Saint-Germain'in ardından ligin en skorer takımıydı Rennes. Ve yani bu da maç başı 2.1 gol ortalaması anlamına geliyor. Gerçekten muhteşem bir hücum takımı görüntüsü vermişti Bruno Genesio yönetimindeki ekip. Ve bu sayede de UEFA Avrupa Ligi gruplarına katılmaya hak kazanmışlardı. Fenerbahçe'nin bu grupta bana kalırsa liderlik için çekişeceği bir numaralı ekip de Rennes olacaktır muhtemelen. İşin sadece hücum tarafındaki aktifliklerinden ziyade bir Fransız ekibi olarak da fiziki anlamda da Fenerbahçe'ye zorluk çıkarabilecek takımların başında geldiğini söylesek çok da yanılmış olmayız muhtemelen. Bu sene lige biraz formsuz başladılar. Bu videoyu çektiğimiz tarihte 3 lig maçını geride bırakmış oldular ve bir galibiyet, bir mağlubiyet ve bir de beraberlikleri var ve en azından bu sezon başlangıcında geçen seneki skorerliklerinden çok bir şey gösteremedikleri zamanlar geçiriyorlar. Şöyle güzel bir şey var. Doğan Alemdar'ın formasını giydiği bir ekip Rennes ve Steve Mandanda'nın son dönemdeki sakatlığından dolayı da son lig maçında da forma giydi temsilcimiz, oyuncumuz. Bruno Genesio yönetimindeki takım 4-2-3-1 ve 4-3 formasyonlarını fazlasıyla kullanıyor ve olabildiğince de set hücumuna yönelik çok fazla geniş bir repertuar olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü sadece repertuar anlamında değil, elindeki oyuncu tarzlarına baktığımız zaman da gerçekten birden fazla oyun şeklini çok iyi bir şekilde oynayabilen takım karşımıza çıkıyor. Football Manager severler bilir. Kamel'den Süleyman'a, Rennes'in genç yeteneklerinden bir tanesi. Ben ondan bahsederek, onun ismini zikrederek başlamak istedim. Nasıl oyuncular barındırıyorlar kısmına. Laborde bunlardan bir tanesi. Martin Terrier çok değerli bir oyuncu kesinlikle. Ve Rennes şuradan akıllarımızda kaldı. Transfer döneminde Fenerbahçe'nin eski stoperi Kim Min-jae'yi ilk isteyen ekiplerden bir tanesiydi ve transfer pazarlıkları da çok uzun süre Rennes'le devam etmişti. Aslında saha dışındaki bu savaş Grup aşamalarında saha içine taşındı da diyebiliriz. Kim Min-jae'yi alamadıktan sonra son dönemde çok büyük bir sükse yakalayan ve Avrupa devlerinin de aslında dikkatini çeken Arthur Theate ismine gittiler ve stoper bölgelerinde onunla beraber güçlendirdiler. Benim Rennes tarafında dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer oyuncu da kesinlikle ve kesinlikle sağ bekleri Hamari Traore olacak. Çünkü ben çok fazla beklerin atletik olanlarına ve oyuna dinamizm katanlarını hep çok fazla önemseyen biriyim şahsen ve Rennes tarafında da Hamari Traore kesinlikle bu isimlerden bir tanesi. Hemen o Fenerbahçe'deki olası Rossi, Hamari Traore eşleşmeleri dikkat çekici anlardan biri olacak. Gerçekten fiziki anlamda çok ciddi üstünlük kurabilecek bir isim kendisi. Rennes'in bu 4-2-3-1 bahsettiğimiz 4-3-3 dizilişlerinde gol bulması çok zorlu bir takım olmadığından bahsettik. Ama savunma oyuncularını övsek de muhtemelen biraz da merkezin savunma tarafıyla olan kopukluklarından dolayı çok iyi bir savunma takımı mı? Hayır, burada kesinlikle soru işaretlerim var benim. Bu yüzden Fenerbahçe'nin skorer kimliğini devam ettirdiği düzende gerçekten çok gollü maçlara tanık olabilecek bir eşleşme Fenerbahçe Rennes eşleşmesi. Ve aynı zamanda şimdi genel Süper Lig düzeyine baktığımızda ve bugüne kadar Avrupa Ligi'ndeki eşleşmelerine baktığımızda Fenerbahçe'nin gerçekten eşleşeceği en sert takım ve maçları muhtemelen en fazla zevk verecek takım da Rennes eşleşmesi olacak, Bruno Genesio'nun takımı. İkinci olarak da Dinamo Kiev'i söylemek gerekiyor. Jorge Jesus'un Avusturya Wien eşleşmesinden sonra basın toplantısında da söylediği gibi içinde kalan bir eşleşme olduğunu ve umarım gruplarda Dinamo Kiev ile eşleşiriz, onlarla eşleşmek isteriz dediği bir ekip Dinamo Kiev. Maçları kısaca hatırlamak gerekirse aslında gerçekten hücum tarafında Dinamo Kiev'in çok çok az bir varlık gösterdiği ama işin sertlik boyutunu çok fazla öne sürdüğü maçlar oynadı Fenerbahçe. Kesinlikle o turda geçmeyi hak eden bir ekip varsa bu Fenerbahçe'ydi ama gerçekten bitiricilik özelinde sezonun şu anki kısmına baktığımızda çok formsuz. Yanlış hatırlamıyorsam 2 maçta 32 şut denemesi olan Fenerbahçe tek golünde duran toptan Lincoln'un ortasında Attila Szalai ile beraber bulabilmişti. Yani muhtemelen Fenerbahçe'nin form düzeyinin şu andaki dönemi olsa o Dinamo Kiev'e birden fazla skor bulabilecek bir ekip haline büründü Fenerbahçe son dönemde. Bu yüzden aslında sezonun başında şanssız ama sertliğe cevap veremediği içinde saha içerisinde elendiği bir dönem yaşadı Fenerbahçe Dinamo Kiev karşısında. Şaparenko'nun bulunduğu orta sahada nasıl bir sertlikle mesaj verdiklerini hep beraber gördük. Ve Fenerbahçe'nin o bu sezon çok fazla bahsettiğimiz ön alan baskısı sonucunda da Dinamo Kiev'in o maçlarda tek oyun planının topu arkadan şişirerek Besedin'i beslemek oldu ve Besedin ileride topu tutabilirse de ani çıkışlarla yine Tsigankov önderliğindeki hücum tarafıyla skor üretmeye çalıştıklarını gördük. Bu yüzden Dinamo Kiev'in Fenerbahçe'yi, özellikle forma giren bir Fenerbahçe'yi o maçlardaki kadar sertliğiyle zorlayabileceğini açıkçası düşünmüyorum ve saha içi olduğu kadar saha dışı da aslında belirli faktörleri içinde barındıran bir eşleşme bu kesinlikle. Ve yine Mircea Lucescu takımları her zaman Türk spor severler için biraz sıkıntılı düşünceleri de beraberinde barındıran eşleşmeler olmuştur. Fakat az önce de dediğim gibi gerçekten Jorge Jesus ve Fenerbahçe formda bir döneme giriyor ve grup aşamalarında ekstra ekstra varlık gösterebileceği yerlerde mutlaka olacaktır. Bu eşleşmede bence dikkat edilmesi gereken şey işin tamamen fizik tarafı olsa gerek. Fenerbahçe saha içerisinde güçlendikçe ve bir tempo, bir dinamizm koyabildikçe Dinamo Kiev'e çok net cevapları da beraberinde getirebilir. Sol bek Dubinçak özellikle çok fazla sertlik yapan ve oyun içinde <laughs> çirkefleşen bir oyun yapısı sergilemişti. Şorduk ve Şaparenko'nun merkezdeki sertliğinden bahsetmiştik. Ne kadar Şaparenko biraz daha topla beraber iyi bir oyuncu olsa da. Ve Zabarni önderliğindeki kapanan savunmayı Fenerbahçe şut denemeleri olsa da bazı zamanlarda açmakta zorlanmıştı. Fakat buna kesinlikle belirli çözümleri de beraberinde getirecektir diyebiliriz. Yani Dinamo Kiev'i ben bu grupta bir tahmin yapmam gerekirse 6 maç sonunda 3. olacak olan ekip olarak gösterebilirim kesinlikle. AEK Larnaca grubun 4. torbadan gelen takımıydı. Yani bu gruba baktığımız zaman, diğer 3 takımı değerlendirdiğimiz zaman tabii ki kağıt üzerinde sonuncu olabileceğini düşündüğümüz ilk takım. Ama bu sezonki dostluk maçlarına, hazırlık maçlarına ve Avrupa aşamasına baktığımız zaman şu ana kadar en azından hiç yenilmemiş bir takımdan bahsediyoruz burada. Onlar da bir şekilde oyun planlarıyla beraber Avrupa'da var olmayı başaran bir takım ki ben bu Avrupa serüvenlerini ilgi çekici buluyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi elemesiyle başlıyorlar aslında. Midtjylland'la eşleşiyorlar ve iki maçın skoru da 1-1, sonrasında eleniyorlar ve ardından UEFA Avrupa Ligi'ne geldiklerinde ilk önce Partizan'ı eliyorlar ve onun ardından bir diğer Ukrayna ekibi Dnipro'yu eleyerek UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalıyorlar. Yani baktığımız zaman aslında eşleştikleri takımlara ve kendi seviyelerine baktığımız zaman diş geçirebilecek bir ekip olduklarını görüyoruz. Ama yine o eşleşen takımlarla şu an onların dışında Fenerbahçe, Rennes ve Dinamo Kiev gibi takımlara baktığımız zaman ciddi bir seviye farkının olduğunu da kesinlikle ve kesinlikle söylememiz gerekiyor. Yani açıkçası ben bu tarz dördüncü torba takımlarını biraz şöyle değerlendiriyorum. Ana favori olarak gördüğünüz diğer takımlara yaptıkları ya da olası yapabilecekleri sürprizlerle beraber gruptaki sıralamayı değiştirebilecek sürpriz ekipler bunlar gerçekten.
Larnaka'da kesinlikle öyle. Yani Rennes, Dinamo Kiev ya da Fenerbahçe'nin bir Larnaca maçında puan kaybetmesi, puan bırakması demek bir anda gruptaki her şeyi alt üst edebilecek, değiştirebilecek bir şey de tabii ki anlamına geliyor. Larnaka'nın bu videoyu hazırlanırken sadece iki maçına göz atabildim açıkçası. Çok fazla detaylı bir şekilde bu takımı izleme fırsatı bulamadım ama o iki maça baktığımız zaman en kilit oyuncuları olarak da Omri Altman ve Rafael Lopez gibi gözüküyor. Genelde onlar da klasik bir 4-2-3-1 dizilişini sergileyen takımlar ki işin savunma tarafında bu arada merkezde kullandıkları bir oyuncuyu iki tane stoperin arasına çekerek arkada 5-4-1 düzenini yakalayan ve gerçekten 90 dakika boyunca kapanan bir takım görüntüsü veriyor işin savunma tarafında. Hücum tarafında da var olabildiklerini görüyorsunuz. Omri Altman önderliğinde olduğunu söylemem gerekiyor, 10 numara oyuncusu. AEK Larnaka'da bu şekilde. Fenerbahçe'nin genel bir grup aşamasını değerlendirdiğimiz zaman bence en azından kağıt üzerinde lider çıkabileceği bir grup. Evet ama Rennes tehdidini kesinlikle göz ardı etmemek gerekiyor. Çünkü bizim takımlarımızın diğer Avrupa takımlarına fiziki anlamda ne kadar ezildiğini, yani yetenek baremi olarak bir sıkıntımız yok aslında baktığımız zaman. Kesinlikle kadro kalitelerimiz, kadro değerlerimiz, oyuncu özelliklerimiz her zaman son dönemde eşleştiğimiz takımlardan gerçekten iyi düzeyde oluyor. Ama Türk takımlarımızın kaybettiği şeyler genelde tamamen fiziki direnç ve o sertlik kısmı oluyor. Tempo anlamında büyük sıkıntılar yaşanıyor. Yani ligimizin yavaş olmasının cezasını maalesef bu Avrupa maçlarında ve sadece Fenerbahçe değil tüm temsilcilerimiz olarak çekiyoruz. Bu yüzden yine Dinamo Kiev sertliğini, Rennes'in fizik olarak ne kadar iyi bir takım olduğunu ve içerisinde kadrosunda ne kadar büyük değerler barındırdığını da göz ardı etmememiz gerekiyor. Az önce dediğim gibi Fenerbahçe'nin birinci olması bir sürpriz olmayacak ama ben çok yüksek ihtimalle bu grubu ilk ikide bitireceğini düşünüyorum ve onun ardından da UEFA'da bir üst tura çıkacağını düşünüyorum. Bu kısa rakipleri anlattığımız videonun da sonuna geldik. Fenerbahçe'ye UEFA Avrupa Ligi'nde sonsuz başarılar diliyoruz ve umarım gidebildiği yere kadar da gidecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.